Gürsel Salcı kurtarma ekibi 1 metre suya dalacak. Karşıdaki can dostumuzun yanına gidecek.
Benim mi?
40 santim, 40 şu anda ama 1 metreye de ulaşılır dersi. Dikkat et. İpi gergin tutun, ona yol.
İpi gerdir, ipi gerdir hafif.
Gerdir ipi, gerdir.
Yokla, yokla, suyu yokla.
Gerdir şöyle ipi. Ha. Gürsel önce karşıya. Ha öyle karşıya önce.
Karşıya gel ilk önce.
Yok abi sen bana
Yusuf'una gel sen de.
Geldim.
Şu anda Gürsel'in beline saldı.
Tamam.
Sıkı iter su, sıkı tut.
Ne?
Şu anda bütün yerine saldı.
Merdiven gidiyor, merdiven.
Çapraz git, çapraz.
Biraz daha şey sana git, sana göre sağ.
Sağa git, sağa.
Belediyeci olmak kolay değil. Belediyeci olmak kolay değil. Gürsel Salcı şu anda can dostuna ulaştı. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum de konuş ondan konuş. Gel oğlum de gerdir ipi. İpi gerdir. İpi gerdir.
Bizde.
Can dostu şu anda emin ellerde.
Gece gitmek de var.
Adamı götürüyor, hızlı çekin ipi. Merdiveni tutun şimdi. Salıverme onu, güzel bir doyuralım öyle şey yapalım.
Aha, o biraz yemek yiyelim.
Doyuralım.
Bayağı korkmuş ya.
Ama korkmaz mı? Ufacık zaten alır gider ya. Hadi geçmiş olsun can dostu.